Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Bugünkü konumuz Instagram'da çekiliş yoluyla nasıl istediğimiz amaca varırız, nasıl takipçi kazanırız veya o kitleyi istediğimiz yöne nasıl sürükleriz, bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar konuyu 3'e ayırmış bulunmaktayım. Olmazsa olmazlarımız, reklamlar ve sunum kısmı. Bu üç kısmı tek tek incelediğimizde, sonucuna geldiğimizde, eşittir yaptığımızda aslında size güzel bir takipçi oranı vereceğini düşünüyorum. Veya istediğiniz amaç neyse o. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken olay olmazsa olmaz kısmını ilk başta hazırlamak. Amacınızı ilk başta belirliyorsunuz arkadaşlar ve kitleyi ona göre yönlendirmemiz gerekiyor. Amacımızı belirlemek derken örnek veriyorum, takipçi mi kazanmak istiyorsunuz? E-posta mı toplamak istiyorsunuz? Beğeni mi almak istiyorsunuz? Yorum mu almak istiyorsunuz? Bunu ilk başta doğru bir şekilde belirlemeniz gerekir. Sonrasında hedef kitleye uygun bir hediye belirlememiz gerekiyor. Bu genelde eticaret sayfalarında, yani eticaret sayfalarının çekilişlerinde genelde kendi ürünleri oluyor arkadaşlar. Çünkü kendi ürünümüzü göndermek başkasının ürününü alıp göndermekten daha cazip geliyor maliyetler bakımından. Ondan dolayı tavsiye edebilirim. Sonrasında arkadaşlar yapmamız gereken olay katılım koşullarını maksimum 1 dakikada yapılacak kolay şeyler olması gerekiyor. Genelde Instagram'da gördüğümde takip ettiklerimi takip edin gibi yönlendirmeler oluyor. Onu çok fazla önermem. Çünkü insanlar 50-60 kişiyi bir anda takip etmek istemez. O kalabalığı kendine çekmek istemez. Bundan dolayı örnek veriyorum, 3 tane arkadaşınızı etiketleyin, sayfamı takip edin gibi ufak tefek böyle 20-30 saniyede yapılacak şeyler olursa sizin için katılım bakımından daha verimli olacaktır. Sonrasında arkadaşlar çekilişte 1 ay sonra açıklanır, 2 ay sonra açıklanır, 3 ay sonra açıklanır gibi sürelerden ziyade 3-4 gün sonra, maksimum 1 hafta sonra açıklanır şeklinde zaman koyarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü insanlar kısa vadeli sonuçları almayı severler genel olarak. Ondan dolayı da arkadaşlar maksimum 1 hafta yapmanızı tavsiye ederim. Bu olayları hızlıca geçtim. Olmazsa olmaz kısmını hızlıca geçtim. Sonrasında reklamlar kısmı geliyor. Bunların hepsini yapsanız da reklam yapmadığınızda soğuk kitleye, yani bizi bilmeyen o kitleye ulaşamayacağımız için en fazla bizim 1000-2000 tane olan takipçimiz veya kaçsa o elimizdeki takipçi katılacaktır. Onlar zaten sizin istediğiniz kitle, yani elinizde tuttuğunuz sıcak kitle olduğu için onlara herhangi bir kampanya yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Özellikle takipçi kısmında.
Elinizdeki kitleye reklam vermeden soğuk kitlemize çıkmamız gerekiyor. Burada da yapmamız gereken olay genellikle etkileşim ve trafik reklamlarımızla çıkıyoruz. Trafiği özellikle tavsiye edebilirim. Trafik reklam kampanyamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Sonrasında karşımıza hedef kitle kısmı geliyor. Biliyorsunuz ki burada hedef kitle kısmında genelde bu örnek veriyorum bir çanta satılıyorsa işte el çantası, sırt çantası, çanta, bayan çantası, erkek çantası şeklinde hedeflemeler yapıp çekiliş yapıldığını duydum. Arkadaşlar bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü o zaten sizin soğuk kitlenizse, yani altın kitlenizse onlara zaten kendi ürünlerinizi örnek veriyorum. Hani sepette %30 indirim, bir alana bir bedava şeklinde kampanyalarla zaten kendinize çekmeye çalışıyorsunuz. O kişilerden ziyade hedefleme kısmında işte indirim, çekiliş, hediye, günün fırsatı gibi hedefleri kullanırsanız o kişiler sizin için daha mantıklı olur. Hem de çekilişinize katılma oranı yüksek olacağı için daha fazla etkileşim olur ve organik trafik de daha fazla olur. Bunu tavsiye edebilirim. Ayrıca çekilişlerde yaş oranının daha düşük olduğunu gördük arkadaşlar. Yani mesela bir 55-60 yaşındaki beyefendi veya hanımefendi katılmıyor. Ondan dolayı 18-40 yaş arasını tavsiye edebilirim. Sonrasında da otomatik alanları seçmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü burada biraz daha Facebook'un eline vermek daha mantıklı olacaktır. Hedef kitlemiz aslında çok da büyük oluyor ama çekiliş babında Facebook'un eline vermek daha mantıklı olacaktır. Sonrasında arkadaşlar otomatik alanda seçtikten sonra en son kısmımız sunum kısmı karşımıza çıkıyor. Yapmamız gereken olay doğru görsel veya doğru bir videoyla güzel bir teklif sunmak. Bu teklifi nasıl sunabiliriz? Aslında arkadaşlar genelde gördüğüm kadarıyla bu sıralarda örnek veriyorum Zara markasının 500 TL'lik, 1000 TL'lik kuponlarını alıp onlardan alınan çekiliş fotoğraflarıyla bu şekilde çekiliş yapan arkadaşları görüyorum. Ama bunları yapmayız, hani kendi ürünümüzle çekiliş yapalım derseniz burada yapmanız gereken olay çekiliş yazısını büyükçe fotoğrafın belli bir köşesine koyabilirsiniz. %20'yi geçmemek şartıyla fotoğrafın %20 fontunda olmasın yani. Büyükçe çekiliş şeklinde yazabiliriz. Tam görselin odağına da her zamanki gibi ürünümüzü koyuyoruz ve altına da giriş cümlesi olarak işte çekilişle geldim. Bugün size bir hediyemiz var. İşte çekilişe katılmak istemez misiniz tarzında karşı tarafı etkileyebilecek bazı cümleler kurarsanız onları daha iyi tavlamanız kolay olur arkadaşlar. Çünkü karşı taraf Şimdiye kadar yapmış olduğunuz işte hedef kitleler, amacınızı belirleyin kısmı, reklam kısmı bunu görmeyecektir. En son olan sunum kısmını görecektir. Sunum kısmı eğer onların o 3-4 saniyelik sosyal medyadaki dikkat dağınıklığı süresini aşmasını sağlayabilirseniz 3-4 saniye sonrasında eğer telefonunda orada kalırsa büyük ihtimalle çekilişe katılacaktır veya ürününüzü alma ihtimali de olabilir. Çekilişteyken ürün satan arkadaşlarımız da oluyor. Oradan da büyük ihtimalle yani çekilişte gönderdiğiniz ürünün zararını, maliyetini de karşılayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gereken olay, aslında burası da çok önemli bir detay. Instagram'ınıza yönlendirme yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Web sitenize yönlendirme yapmayın, yani ürüne yönlendirme yapmayın. Çünkü karşı tarafı Instagram'ınıza göndermek istiyorsunuz. Oraya tıkladığında, aşağıdaki butona tıkladığında Instagram'ınıza gitmesini sağlamanız gerekiyor. Instagram'ınıza gittikten sonra zaten arkadaşlar büyük ihtimalle sizi takip edip katılım koşullarını sağlayacaktır. Bundan dolayı da amacınıza ulaşmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, videonun bu şekilde sonuna gelmiş olduk. 3 kısmı özetleyecek olursam, olmazsa olmazlarımız, yani çekilişten önceki hazırlık, reklam kısmımız, soğuk kitleye nasıl ulaştığımız ve sonrasında da sunum kısmımız, ne teklif ettiğimiz şeklinde 3'e ayrılıyor. Üçünü de tek tek doğru bir şekilde girdiğinizde, en son mesela bir firmamız için yaptık. Kendilerinde çok ufak bir rakam 80-90 bin genç bir kitle kazandık. Bu da 80-90 bin Instagram takip doğru ve iyi bir kitle demek oluyor. Çünkü arkadaşlar şu an birçok sayfa ve birçok takip edilecek yer olduğu için 80-90 bin kişiyi tek bir çekilişle kazanmak sizin için çok verimli olacaktır diye düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir Facebook grubumuz var ve bu Facebook grubumuzda arkadaşlarımızla beraber konuşuyoruz. Yeni olan konuları birbirimize konu açıp tartışıyoruz. Hepinizin oraya katılmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkürler.